Hayır. Sağ hoş geldin. Sağ olun, sağ olun, hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Evet, e, Yeşim Butik bugün hizmete açılıyor Halil Bey. Neler söylemek istersiniz?
Ee, kızım Yeşim Yeşilyurt e, böyle bir işi tercih etti. E, ticarete girdi, zor zamanda girdi. Ama inşallah umduğu gibi olur. Ee, yolu açık olsun. Allah bol kazançlar versin. Ee, diliyorum ki iyi olacaktır.
Hı hı.
Ee, iyi olacak. Hayırlı, uğurlu olsun. Ee,
Bayan giyim üzerine açtınız galiba, değil mi efendim?
e, sadece evet bayan giyim, tesettürle normal giyim üzerine tercih, tercih etti.
Son, son olarak adresinizi de söylerseniz Halil Bey.
Adresimiz e, Kont Ahmet çaprazındayız.
Adese yolu üzerindesiniz.
E, öğretmen evleri, eski öğretmen evleri altında.
Altına. Peki, tekrar hayırlı olsun.
Sağ olun, teşekkür ederim. Sağ olun.
Ne var ne yok, iyi misiniz? Ne var yok, bugünlerde işiniz çalışır. Merhaba, ne yapıyor? İyi misin? Hoca gelsin inşallah. Hayırlı uğurlu olsun.
Beş geçe geleceğim dedi.
Merhaba kızımız, hayırlı uğurlu olsun inşallah. Tebrik ediyorum. Dükkanın yanında adresi. Tebrik ediyorum.
Yürekten hoş geldiniz diyorum. Hepinizin ayaklarına sağlık. Bugün burada kızım Yeşim Yeşilyurt'un iş hayatına başlamasıyla birlikte e, kadın iş kadın giyim e, olarak e, başlamış bulunuyor. Onun açılışını bugün burada yapmak üzereyiz. Onun için kurdelemizi kesmek için e, belediye başkanımız Sayın Hüseyin Oprukçu'ya
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin Ve ala alihi ve sahbihi ya erhamer rahimin ecma'in. Allahümme ya mufattahal ebvab. Allahümme ya mufattahal ebvab. İftah lena hayral bab. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala eşrefi halkihi Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme ruzukna rizkan vasi'an ve umran tavila. Allahümme ruzukna rizkan halalen tayyiben ve rizkan vasi'a. Ya Rabbel Alemin, açılışını yapmış olduğumuz bu müesseseyi hayırlı uğurlu mübarek eyle. Ya Rabbi, merhametlilerin en merhametlisi sensin. Yapılan bu niyeti dergahında da halis eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, bu müessesede çalışacak kardeşlerimize hayırlı bol helalinden kazançlar nasip eyle. Bu teşebbüste bulunan kardeşimizin niyetini halis eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, ancak kişiye çalıştığının karşılığı vardır buyuran sensin. Ya Rabbi, bu niyetle yola çıkan kardeşimizin işini itmam ve ikmal eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, bu müessesede meydana gelecek her türlü tehlikeleri, belaları, musibetleri de defeyle ya Rabbi. Ya Rabbi, beldemize, ilçemize bu kardeşimizin niyetini halis eyle. Buradan insanlarımıza faydalı şeyler e, sunmasını, hizmet etmesini nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, devletimizi, milletimizi her türlü tehlikelerden, belalardan, musibetlerden, zelzelelerden, afetlerden, salgın hastalıklardan da muhafaza eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, ümmet-i Muhammed'inden dertli kullarına devalar ihsan eyle. Borçlu kullarına edalar, hasta kullarına da şifalar ihsan eyle. Bizleri şeytanın şerrinden, nefsin şerrinden, korkusuz kalpten, kabulü olmayan duadan, haram rızık ve lokmalardan, faydasız ilimden, boşa geçen ömürden, Ya Rabbi, düşmanlarımızın bize galebe gelmesinden koru Ya Rabbi. Ya Rabbi, bizlere her şeyin hayırlısını ver, bizlere her şeyin hayırlısını nasip eyle Ya Rabbi. Yapmış olduğumuz bu açılışı da dergâh-ı uluhiyetinde kabul-e karin eyle.
Rızkını inşallah helalinden kazanacağı bir iş yerini sizlerle beraber açacağız. Allah şimdiden hayırlı uğurlu etsin. Yeşilyurt ailesi bizim için çok kıymetli. Öteden beri sevdiğimiz, tanıdığımız, saydığımız insanlar. Eşref abiyi de bu vesileyle rahmetle analım. Eşref Yeşilyurt Bey'i de hocamızı, ağabeyimizi e, yakında geç, kaybettik. Allah gani gani rahmet eylesin ona da. Sizleri seviyoruz, sayıyoruz. Pandemi süreci insanımızı çok daralttı. Esnafımızı çok bunalttı. Ancak şükürler olsun normalleşme süreci başladı. Bu sürecin Devam edeceğine inanıyoruz. İnşallah şu pandemiyi, Covid on dokuz sürecini atlatır aziz milletimiz, sevgili hemşerilerimiz. Kazasız belasız hayırlı rızklara vesile olacak iş yerinde inşallah bol kazançlar ihsan eyler. Hazreti Peygamber zaten buyurmuyor mu? Rızkın onda dokuzu ticaret diyor Yeşim Hanım. Doğru bir tercih yapmışsınız. Tebrik ediyorum. Allah hayırlı uğurlu etsin efendim.